Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün Megane iki konusunda bir psikolojik teknik çözüm sunacağız inşallah. E şimdi çözümümüze göre bu dedik daha önce şunların, bu tellerin kopması sonucu buradaki tutanak kolların koltuğu arkaya yatırma ve koltuğu ileri geri hareket ettirme e, parçalarının kopmasından dolayı bunları tamir etmiştik bir videomuzda. Tamirden sonra şimdi bunları takmak lazım. Görüyorsunuz kısa mesafede bu takılamaz. Mutlaka bunu arkadan bunun gibi boşaltmak lazım. Onun için iki bu mekanizmayı söküyoruz ve bunu yukarı çekmek usulüyle kaldırıyoruz. Peşinden arka taraftan da kılıfı sökerek bir tanesini şu alttan, e, bilmem görünüyor mu acaba? Alttan yeri var. Şöyle e, şuradan kopartıyoruz. Yerinden çıkıyor şeysi. E, şu neredeydir? Bunu, bu anda bulamadım onu. Çıkarttım da yerini göremiyorum şu anda. Çekilince biri oradan çıkıyor işte. Diğeri de buradan. Ama çıkış şekilleri aynı olduğu için göstereyim. İkisi de böyle, biri altta bu durumda, biri bu. Görüyorsunuz şu şekilde. Bu şekilde bunu çıkarıp boşlaman lazım. Görüyorsunuz şunu çekerek yapıyor olayı. Yani koltuğu arkaya yatırma olayı bu. Dolayısıyla bunu yapmak için şuradan aynı şekilde alttaki de böyle çıkarılıyor. Şurayı şöyle tutup kuvvetçe çekiyoruz. Görüyorsunuz boşa, boşa geliyor. E, boşa gelerek e, dolayısıyla öndeki e, koltuk e, zırzavatını göstereyim parçada size. Şunu şu daha önce yaptığımız bunu görüyorsunuz. Şu şekilde yapılıyor. Başka çaresi, daha iyi çaresi bin lira verip değiştirmektir. E, ben bu şekilde yaptım. E, şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde yaptım bunu. Bunu tak, takacağımız yere ulaşmak için o dediğim şeyler yapmak zorundasınız. Ee, bu çok zor ulaşılan bir bölge. Zahmetli bir iş. Video çekerek herkesten paylaşmak istiyorum. Ee, kanalıma abone olup destek verirseniz saygılar sunarım. Allah razı olsun. Hayırlı günler. Selametle kalın.